Rusya lideri Vladimir PUTİN'İN akıl hocası olarak bilinen ünlü Rus siyasetçi Alexander Dugin, Ukrayna'daki savaşın dünya savaşına dönüştüğünü belirterek, Batı, nükleer savaş konusunu hafife alıyor. Rus hükümeti bu seçeneği ciddi ciddi düşünüyor, dedi. Kızı Darya Dugina'nın suikasta kurban gitmesiyle adından söz ettiren ünlü Rus siyasetçi Alexander Dugin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. PUTİN'İN seferberlik ilanı ve Batı'ya verdiği gözdağı ile ilgili konuşan Dugin, Dünya Savaşı uyarısında bulundu. PUTİN'İN akıl hocası olarak da bilinen Dugin, nükleer savaş olasılığın giderek arttığına dikkat çekti. Batı'nın PUTİN'İN açıklamalarını hafife aldığını dile getiren Dugin, Rus hükümeti bu seçeneği ciddi ciddi düşünüyor, ifadelerini kullandı. Rusya'da yenilginin, kabul edilemez bir durum olduğunu öne süren Dugin, olası senaryolara dikkat çekti. Dünya Savaşı'na dönüştü. Nükleer saldırı ihtimalinin olası olduğunu söyleyen Dugin, Batı bunu blöf sanıyor ama yanılıyor, dedi ve Ukrayna Savaşı'nın bir dünya savaşına dönüştüğünü belirtti. Dugin, Rusya'nın savaşı kaybetmesinin sadece ülkedeki rejimin sonu olmayacağını, aynı zamanda tüm dünyayı felakete sürükleyeceğini savundu.